Eğer senin hatırını vermeseydi hayatta almazdım. Ben en iyisi ceplerimi boşaltayım da rahatlayayım.
Ben kendimi iyiliksever sanırdım. Yani sen benden beter çıktın.
Ne yapayım hayatım? Çocukları kıramıyorum işte.
Ne içeceksin?
Çay içerim herhalde.
Çay. Ee, hesabı mendille mi ödeyeceksin?
Eğer kabul ederlerse niye olmasın? <laughs> Ee, annene anneler gününde ne hediye alacaksın?
Anneme? Hediye mi anlamadım.
Şaka yapıyorsun herhalde. Anneler gününden bahsediyorum aşkım.
Anneler günü.
Anlaşılan temiz hava seni çarptı. Anneler günü aşkım. Hani her sene Mayıs ayının ikinci haftasında pazar günü kutlanır. Unuttun mu?
Ha. E, aa evet doğru hatırladım, anneler günü.
Bak ne diyeceğim. Ee, ben anneme daha hediye almadım. İstersen birlikte alırız.
Tamam olur.
Yalnız benim annem İstanbul dışında olduğu için hediyesini kargo ile göndereceğim. İstersen seninkine birlikte gidebiliriz.
<laughs> Ama bu mümkün değil.
Ee, neden hayatım?
Çünkü annem, benim annem de şehir dışında bir akrabamıza gitti kalmaya.
Eh, ne yapalım? O zaman seninkini de kargo ile göndeririz.
Evet, öyle yaparız yani kargo şey şey yapar götürür. <laughs>
Nasıl bir şey baksak acaba? Aşkım, annen ne tür şeylerden hoşlanır?
Bilmem. Yani hiç düşünmedim.
Canım, daha önce annene hiç hediye almadın mı? Ne tarz şeylerden hoşlandığını bilirsin.
Ee, belki porselen olabilir.
Porselen. Güzel olabilir. Ha, bak, şurada o tarz şeyler var. Sen annenin zevkine göre bak, ben de annemin zevkine göre bakayım o zaman.
Tamam.
Selena bu nasıl?
Aa çok güzel. <laughs>
Selena! Ee, Selena? Sanki sen biraz önce dolaba çarpıyordun.
Aa ya bu gerçekten çok güzelmiş, bakayım. Aa Burak, sanırım bu tam anneme göre. Hadi bunu alalım.
Alalım aşkım. Ben de bunu alayım bari.
Hadi gel.
Ee, yalnız yarın anneler günü. Ee, o yüzden yarın ellerine ulaşması lazım.
Merak etmeyin. Yarın gün içinde ulaşır. Ee, ödemeyi alıcı değil de siz yapacaksınız herhalde.
Aa, evet ben yapacağım. Buyurun. İkisini de buradan alın.
Teşekkürler.
İyi günler efendim. Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Annelerimizin hediyelerini hallettik. Yarın da arar kutlarız.
Evet, çok iyi oldu bence.